UNESCO DÜNYA KÜLTÜR MİRASI LİSTESİNDE yer alan Selimiye Camii'ndeki restorasyon çalışmaları tarihçilerden tam not aldı. Geçen yıl avluda başlayan çalışmalar caminin minare ve kubbelerinde sürüyor. Restorasyonun 40 ayda bitirilmesi hedefleniyor. Bu arada cami ibadete ve ziyarete de açık tutuluyor.
Edirne'nin simgesi Mimar Sinan'ın ustalık eseri bakımdan geçiyor. Dış cephedeki taş aşınmaları onarılıyor, Selimiye Camii'nin dört minare ve görkemli kubbesinde yılların yorgunluğu siliniyor. Asırlara meydan okuyan camide restorasyon bir yıl önce avlu duvarlarında başladı.
UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Selimiye Camii'nin dış cephesindeki yıpranmalar ve zamana bağlı aşınmalar onarılıyor. Caminin göğe doğru yükselen zarif minareleri, ihtişamlı kubbesi oluşturulan bilim kurulunun denetimi altında restore ediliyor.
Titizlikle yürütülen restorasyon caminin özgün niteliklerine uygun yapılıyor. Onarımlar tarihçilerin de onayından geçti.
Yapılan çalışmanın titiz bir çalışma olması Selimiye'ye verilen önemi göstermesi bakımından dikkat çekici. Restorasyonun aslına uygun olarak yapılmasına gayret ediliyor ki bu esasında Selimiye'ye uygun bir çalışma.
Türk İslam mimarisinin simge eseri yılda 2 milyon ziyaretçiyi ağırlıyor. 447 yıllık cami tarihi kimliğini asırlardır koruyor.
Mekke'ye hacca gidilmediği zaman Edirne'ye kadar gelip burada bir yarı hacı olma durumuna ait bir bilgi elimizde mevcuttur. Böyle bir kutsal kimliği söz konusu.
Tarihi yapı son olarak 1983 yılında restore edilmişti. Selimiye Camii'ndeki restorasyonun 2025 yılında tamamlanması planlanıyor.
Isparta'da